Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni müteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Ne evet, evet. arkadaşlar. Bol yaratıcı şok fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Halil İbrahim'in müteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizleri en değil en olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizleri sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma istedim. İyi arkadaşlar, iyi seyirler